Arkadaşlar merhaba. Konumuz Newton'un ikinci hareket yasası yani temel yasa. Diğer ifadesiyle de dinamiğin temel prensibi. Matematiksel ifadesiyle de F net eşittir M çarpı A. Biliyorsunuz F net eşittir M çarpı A belki de fizikteki en meşhur formüldür diyebiliriz. Şimdi bu dersimizdeki amacımız uzun uzun temel yasayı anlatmak değil. Burada F net eşittir M A'nın uygulaması ile ilgili çıkan bazı problemler var. Bu problemleri ortadan kaldırmak istiyorum. Şimdi F net eşittir M A ifadesindeki M'nin kütle olduğunu hepimiz biliyoruz. Bununla ilgili bir kafa karışıklığı yok. Fakat şöyle bir kafa karışıklığı olabiliyor bakın. Buraya da yazdım. Formüldeki M neyin kütlesi? Şimdi çoklu kütleden oluşan sistem sorularımız var. İplerle birbirine bağlanmış böyle, e, sistem soruları adını verdiğimiz sorular. Bu soruların çözümünde M'yi arkadaşlar bazen toplam kütle olarak yazıyoruz. Bazen de tek tek oradaki kütleleri yazıyoruz. Ne zaman toplam kütle alınır? Ne zaman tek tek kütleler buraya bu formüle yazılır? İşte bununla ilgili bir kafa karışıklığı olabiliyor. Şimdi amacımız üç tane örnek üzerinden bu kafa karışıklığını ortadan kaldırmak. Şimdi birinci örnekle başlayalım. Yatay ve sürtünmesiz bir düzlemdeyiz. İki tane kütle birbirine iple bağlanmış ve yatay yirmi Newton'luk bir kuvvetle çekiliyor. Kütleler eşit ve beş kilogram. Bunları birbirine bağlayan ipteki gerilme kuvveti ne kadardır diye de bir soru sorulmuş. Şimdi öncelikle bir Newton hareket yasası sorusuyla karşılaştığınızda ilk yapacağınız şey buna etki eden kuvvetleri göstermek olmalı. Yani bir kuvvet diyagramı oluşturmak. Şimdi bu ilk sorumuz olduğu için biraz daha detaylı yapalım bunu. M bir G kadar ağırlık kuvveti ve yüzeyin tepki kuvveti N bir. Burada bunun ağırlığı M iki G ve yüzeyin buna tepkisi N iki. Yine M bire geri dönersem bağlı olduğu ip bunu sağ tarafa doğru çekiyor. T ip gerilmesiyle M ikiyi de bağlı olduğu ip geriye doğru çekiyor. Yine T ip gerilmesiyle. Zaten F kuvveti de gösterilmiş. Sürtünme olmadığı için ayrıca geriye doğru bir kuvvet yok. Şimdi arkadaşlar bu bizim kuvvet diyagramımız. Şimdi gelelim şuna. F net eşittir M A yazacağım. Fakat üç farklı F net eşittir M A ifadesi yapacağım. Lütfen dikkat edelim. Şimdi birinci olarak sistem için yazıyorum. Sistem için dedik. Şimdi F net eşittir M çarpı A. Bakın buradaki M kimin kütlesi? Zaten ne, ne dedik? Bu dersin amacı M kimin kütlesi olacak? Neyin kütlesi olacak? Hemen cevap verelim.
F net eşittir M A'yı ne için yazıyorsanız onun kütlesini alacaksınız. Bakın şuraya çerçeve yaptım. Yaptım. Kim için yazıyoruz bunu? Sistem için. Dolayısıyla sistemin kütlesi olacak. Yani toplam kütle olacak. M bir artı M iki çarpı A diyorum. M toplamda diyebilirdim. Şimdi değerleri yerine yazalım. Sürtünme olmadığı için uygulanan yirmi Newton'luk kuvvet net kuvvetimiz. Toplam kütle beş artı beşten on çarpı A dedik. Buradan A eşittir iki metre bölü saniye kare olarak sistemin ivmesini bulduk. Şimdi aynı şeyi M bir kütlesi için yapıyorum. M bir için. Şimdi arkadaşlar M bir için F net eşittir M A yazacağım. Bunu yazarken de dikkat, F net eşittir M bir çarpı A olacak. Ne dedik az önce? F net eşittir M A'yı kim için yazıyorsanız onun kütlesini buraya yazıyorsunuz. Şimdi peki M bire bakalım. M bire arkadaşlar sistem içerisinde şöyle izole ediyorum. Diğer kısımdan ayırıyorum. Ve etki eden kuvvetlere bakıyorum. Düşey kuvvetler zaten birbirini dengelemiş durumda. Yani düşeyde bir denge var. Fakat yatayda denge yok. Gördüğünüz gibi sağ tarafa doğru bir T kuvveti, T ip gerilmesi bunu çekiyor ve ivmelendiriyor. Şimdi dolayısıyla bunun için F net yerine ne yazacağız? T yazacağız. Bunu ivmelendiren ip gerilmesidir. Kütlesi beş, ivmeyi de iki olarak bulduk. Dolayısıyla ip gerilmesini on Newton olarak bulmuş olduk. Şimdi gelelim aynı şeyi M iki için yapıyorum. M iki için F net M A yazıyorum. Dikkat! F net eşittir M iki çarpı A diyorum. F net kim için yazılıyorsa onun kütlesi kullanılır. Peki şimdi buna bakalım. Bunu da şöyle sistemden izole edelim ve sadece buna etki eden kuvvetlere bakalım. Yine düşey kuvvetler birbirini dengeliyor. Ancak yatayda yirmi Newton'luk bizim uyguladığımız dış kuvvet var ve ters yönde oluşan ip gerilmesi var. Dolayısıyla bu arkadaş için F eksi T ip gerilmesi, yani yirmi eksi T bunun için F net oldu. Kütlesi beş, ivmesi iki. Buradan T'yi çekerseniz az önce bulduğumuz on Newton'luk değeri buradan da bulursunuz. Az önce de on Newton olarak bulmuştuk. Zaten farklı değerler bulsaydık bir işlem hatası yaptığımız anlamına gelirdi bu arkadaşlar. Şimdi toparlarsak gördüğünüz gibi burada F net eşittir M A'yı üç defa yazdım arkadaşlar. Sistem için yazdığımda sistemin kütlesini kullandım. M bir için yazdığımda M birin kütlesini, M iki için yazdığımda M ikinin kütlesini. Dolayısıyla bu sayfayı şöyle bağlıyoruz. F net kim için yazılıyorsa M A'daki M onun kütlesi olur.
Şimdi gelelim ikinci örneğimize. Bu sefer bir makaramız var. sekiz ve iki kilogramlık kütleler var. Sürtünmesiz bir makara. Sistem serbest bırakılıyor. Serbest bırakıldığında T ip gerilmesi ne olur? Şimdi hemen buradaki kuvvetleri gösteriyorum. Bakın sekiz kilogramlık kütle burada aşağı doğru bu sisteme seksen Newton'luk bir ağırlıkla çeker. M iki de iki kilogrammış. Bu da yirmi Newton'luk bir ağırlıkla çeker. Burada bir T ip gerilmesi. Aynı ipte yine burada bir T ip gerilmesi oldu. Şimdi yine sistem için yazıyorum F net eşittir M A'yı. Sistem için yazıyoruz. Dolayısıyla F net eşittir dediğimde M toplam çarpı A olacak. Şimdi değerleri yerine yazalım. seksen bir tarafa yirmi bir tarafa zıt yönlerde farkı altmış Newton'luk net bir kuvvet oldu. Toplam kütle sekiz artı ikiden on çarpı A dedik. Buradan sistemin ivmesini altı metre bölü saniye kare olarak bulduk. Şimdi tekrar ediyorum. Sistem için yazdım. Kütle de sisteminki oldu. Şimdi bu soruda bunlardan sadece bir tanesini seçeceğim. Ve o seçtiğimde bakın hangisi olsun? M iki olsun. M ikiyi ben çözeyim. M birde size ödev olarak verelim. Şimdi M iki için yazıyorum F net eşittir M A'yı. F net eşittir M iki çarpı A dedik. Yine buraya vurgu yapalım. Kim için yazıyorsan onun kütlesi. Peki arkadaşlar şimdi buraya bakalım. Bu sistem serbest bırakıldığında seksen Newton daha ağır olduğu için şuradaki M ikiyi yukarıya doğru ivmelendirecek. Dolayısıyla sistemin ivmesi şöyle M iki için şöyle yukarıya doğru bunu ivmelendirecek. E öyleyse T ip gerilmesi yukarı doğru, yirmi Newton aşağı doğru. Kim büyük? T daha büyük. Öyleyse bunun F netini yazarken T eksi yirmi yazıyorum. Kütlesi M iki iki, ivmeyi de altı olarak bulduk. Buradan T'yi çekersek otuz iki Newton sonucuna ulaşırız. Dediğim gibi M birde sizin ödeviniz olsun. Bunun için de F net yazın. Yalnız bunun için F net yazarken dikkat edin, bu aşağı doğru ivmeleniyor olacak. Dolayısıyla seksen T'den büyük olduğu için bunun F netinde seksen eksi T yazarak e, yürümemiz gerekiyor ve kütle olarak da M birin kütlesini almamız gerekiyor. Yine işlem yaptığınızda otuz iki Newton bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü ve son sorumuza. Bu sefer işin içine biraz sürtünme de kattık. beş ve yirmi kilogramlık kütleler var. Bunlar yine makara ile birbirine bağlanmışlar. T ip gerilmesi nedir? Sorumuz aynı. Şimdi öncelikle kuvvetleri gösterelim. Şuradan M birin ağırlığı aşağı doğru. Kütlesi beş olduğu için elli Newton'luk bir ağırlık.
Tepki kuvvetimiz N. Dolayısıyla N buna eşit olduğu için bu da elli Newton büyüklüğünde olacak. Peki buraya bakalım. Buradan M ikinin ağırlığı yirmi kilogram olduğu için çarpı on dedik. iki yüz Newton'luk bir ağırlıkla aşağı doğru sistemi çekiyor. İpte bir T ip gerilmesi oluşuyor. Aynı ip. Dolayısıyla burada da bir T ip gerilmesi var. Şimdi dikkat. Buradaki iki yüz Newton sistemi aşağı doğru çekip M biri sağ tarafa doğru hareket ettirmek istediği için şu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti oluşacak. Şimdi öncelikle sürtünme kuvvetini şurada bir hesaplayalım. Çünkü birazdan buna ihtiyacımız olacak. K çarpı N'den K sıfır virgül beş olarak verilmiş. N'yi de elli olarak bulduk. Dolayısıyla buradan yirmi beş Newton'luk bir sürtünme kuvveti ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar sıra geldi F net eşittir M A yazmaya. Kim için yazıyorum? Önce sistem için yazıyorum. Artık ne yapacağımızı biliyoruz. F net sistem için yazıldığı için M toplam çarpı A diyeceğim. Şimdi sistemi harekete geçirmeye, ivmelendirmeye çalışan kuvvet iki yüz Newton. Zıt yönde ise sisteme etki eden sürtünme kuvveti var. Büyüklüğünde yirmi beş olarak hesapladık. Dolayısıyla iki yüz eksi yirmi beşten yüz yetmiş beş Newton'luk bir net kuvvet var. Toplam kütlemiz yirmi beş çarpı A dersek buradan A eşittir yedi metre bölü saniye karelik bir ivme karşımıza çıktı. Şimdi arkadaşlar yedi Newton, e, metre bölü saniye karelik bir ivmemiz var. Şimdi buradaki kütlelerden herhangi birini seçip T ip gerilmesini bulabiliriz. Şimdi bakın bu soru üzerinden size e, şöyle de bir tavsiyede bulunayım. M ikiyi de seçebilirim. M biri de seçebilirim. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Hangisinin üzerinde daha az kuvvet varsa onu seçmek daha mantıklı. Çünkü işlem daha az yapmanız gerekecek. Dolayısıyla işlem hatası yapma riskiniz de ortadan kalkacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi M bir çok kalabalık. T ip gerilmesi, sürtünme vesaire biraz daha kalabalık. Onun için hangisini tercih edelim? M ikiyi tercih edelim. Ve M iki için F net eşittir M A yazıyoruz. Dolayısıyla F net eşittir M iki çarpı A dedik. Şimdi F netine bakalım. iki yüz T ip gerilmesinden büyük. Onun için iki yüz eksi T olarak yazdık bunu. Kütlesi yirmi. İvmeyi de yedi olarak bulduk. Dolayısıyla burası yüz kırk yapar. T'yi bulursak buradan T altmış Newton'a eşit çıkar arkadaşlar.
Peki merak eden arkadaşlar için eğer şunu seçseydik, M biri seçseydik yine yetmiş altmış çıkacak mıydı? Test edelim bakalım. M biri seçiyorum. T var harekete geçirmeye çalışan, sürtünme geriye doğru. Dolayısıyla F net eşittir M A yazarken önce F net eşittir M bir çarpı A dedim. Sonra F net'i T eksi sürtünme kuvveti yani T eksi yirmi beş olarak yazdım. M birin kütlesi beş, ivmesi yedi. Buradan T eşittir. Bura otuz beş yaptı. yirmi beşi öbür tarafa attık. Buradan da altmış Newton çıktığını görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, üç örnek üzerinde hem Newton hareket yasaları ile ilgili bir üç tane sistem sorusu çözmüş olduk. Hem de F net eşittir M A'daki M kimin kütlesidir, neyin kütlesidir? Buradaki kafa karışıklığını ortadan kaldırmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar söylüyorum ve dersi bitiriyorum. F net eşittir M A'daki M, F net eşittir M A kim için yazılıyorsa onun kütlesidir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.